Korkunç bebek oynuyoruz. Ne?
Yenisine başlıyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben de varım. Benim kanalıma da katılın.
Evet arkadaşlar.
Yani. Şimdi
Şimdi en baştan başlayalım. Ben çıkışa geldim. Hadi birinci geceden hadi. Birinci geceden başlıyoruz, evet. Gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım şimdi. Arkadaşlar bu oyunu siz de yükleyebilirsiniz. Korkunç bebek yazın güzel. Ben çıkışa kadar geldim, aşırı korkunçtu.
This is Crown Child Care, the gold standard in babysitting.
Abi susar mısın arkadaşlar, şuna sus diye.
You have one new client message.
Sus sus.
hepinize merhabalar arkadaşlar.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little
Bugün
Oh.
prince.
oynayacağımız oyunumuz neydi?
It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy.
Bu değil, affedersiniz.
His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Bugün şey oynayacaktık. Şunu oynayacağız. Seviye birdeyiz.
Take care. Thanks.
Zombi en zor oyun. Arkadaşlar bu arada sizin için affedersiniz. Bir dakika.
Arkadaşlar Yaren'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, İlknur.
Yani çiftçi ama çiğ büyük olacak. Şu an ben zombi oynuyorum arkadaşlar. Ömer'in kanalına da abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Benim de. Yani.
Evet Fırat. Yaren de bildirimleri açıp unutmayı unutmayın.
Evet. Şu an ben siz, sen ne oynuyorsun hemen şu an?
Hadi başlıyoruz.
Aa, Elif.
Korkunç bebek.
Korkunç korkunç korkunç. Bas.
Bebek sen ne istiyorsun? Biberonu mu istiyorsun? Bebek sen bence basket istiyorsun.
Şu an sen şu an seviye kaçtasın Ömer?
Arkadaşlar bunu bak. Birinci geceden başlıyorum.
Niye sıfırdan başlıyorsun?
Arkadaşlar bir.
Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum ama ben sıfırdan başlıyorum. Galiba bir şey oldu. Ara sıra böyle olacak galiba.
Artık yemeğimiz hazır.
Şu an böyleyiz şu an.
Hadi bunu yiyelim. Yaren.
İki. Efendim.
Arkadaşlar Yaren, Yaren konuşacak, bu artık yemeğimiz.
<laughs> Yiyecek miyim ben onu?
Şimdi biberon mu istiyorum? Evet yiyeceğiz arkadaşlar.
Tövbe. Ne oldu öyle? Oyun oynuyoruz.
Video çekiyoruz ses.
Şu an video çekiyorum arkadaşlar.
Iy, sen altına ver arkadaşlar şunu koku da bak hele. Iy.
Nereye?
Diye. Arkadaşlar.
Ömer geliyor mu sana?
Arkadaşlar şu bebeğin adını değiştirelim. Biz mi değiştirelim? Kendisi değişsin.
Arabayı keşke alsaydım ha.
Bebek kayboldu.
Aga be.
Bebek niye kaçıyorsun? Niye bizden izinsiz kaçıyorsun?
Siz de mi geliyorsunuz? Sizi çağırdık mı biz?
Evet.
Öykü ablam çağırdı bizi.
Götür odana, götür odana.
Arkadaşlar bu bebeği şimdi uyutacağız. Nereye kaçıyorsun abi? Bir de gülüyor utanmadan. Abi niye gülüyorsun? Bebek sen zaten korkunça benzemiyorsun.
Kim bebek?
Ya oyundayım. Arkadaşlar burası çok sesli. Arkadaşlar Yaren'in yanına alayım.
Aa, özür dilerim.
But the prince didn't like the garden and started
Arkadaşlar özür dilerim.
trees.
on altı kişi değiliz. Oo, on iki oldu.
Bebek, bebek uyudu mu lan?
on iki. on ikiyiz arkadaşlar.
Bebek.
Herkes sırayla zıplıyor.
Çık ve kapıyı şimdi T V izleyeceğiz. T V.
Bir ben kazanmışım. Bir dakika. Affedersiniz arkadaşlar. Böyle oluyor bende ara sıralar. Telefonu dön, tableti döndürdüm. Çünkü şu an tablet yapıyorum arkadaşlar. Diğer böyle küçük kısa reklamları da şeyde yapıyorum ben. Böyle telefonumda, annemin telefonuyla yapmıyorum.
Arkadaşlar şimdi biz uyuyoruz.
Telefonla yapıyorum ya. Yani anladınız. Annemin telefonu yapıyorum da. Çünkü daha sekiz yaşına gireceğim.
Bebek.
İkinci sınıfa başlıyorum.
Arkadaşlar ben de birinci sınıf var.
Ömer de bire başlıyor.
Ben de bire başlıyorum arkadaşlar. altı yedi yaşına gireceğim. Bebek.
Düşme ne olur.
Bebek.
iki bin on sekiz doğumluyuz yani.
Ben de iki bin, ben de
Hayır, ben iki bin on yediliydim, Ömer sekizde. Ben atlamışım.
ben on sekiziyim iki bin. Bebek sen az önce uyumamış mıydın?
Evet ya, buradan bakarak her şeyi görüyorum.
Yeter.
Ya alsaydım ya.
Puh.
Aga be. Ana.
Abi sen bunu mu istiyorsun?
Ne? Al.
Lan.
Ya. Kafamı su.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bebeğin gözleri canavardı.
Ya! Öldüm la.
<laughs> Yaren bebeğe bak.
Bir dakika. Niye ben böyle?
Yaren bebeğe bak. Yaren bebeğe bak. Ne kadar mutlu değil mi? Hadi çık ve kapıyı kapattım.
Çok mutlu. Ah. Son dakikada kaçırdım şimdi.
Arkadaş bu bebek uyumadı.
Ömer'e bakarak. Ömer ne olur sessiz ol. Tek istediğim o.
Ama ben de video çek.
Tamam.
Arkadaşlar bir tane sorun da çıktı.
O da video çekiyor, o da sessiz. Niye? Niye? Bu kırmızı arı şeylerden almayı çok seviyorum. İki beyin var.
Arkadaşlar bu mamalar keşke benim olsaydı.
Üç beyin olacak. Ya ya ya. İyi. Tamam. Arkadaşlar bir arı yüksekten. Ah! Korkuyorum ya. Elenirim diye. Ah, biri elendi.
İkinci geceye kaçtık.
Biri tamamen elenmediğim için mutluyum. Ani. Heh, kazan ne çıkacağız? Buna ne mi ben yaşayacağım? Buna hiçbir şey olur lan. Bıdır bıdır yürüyor zaten. Seçmez olaydı. Aa! Sıfırmış ya. Zaten almayacağım.
Arkadaşlar bir balonu uçurdu.
Ama o cavanar çok iyi. Şu an Ömer'inkine bakarsanız çok kötü.
Bebek.
Ya!
Ah yüreğim ağzıma geldi ya.
Utanmadan osurmuyor musun bebeği?
Ah.
Atla değiştir.
Ömer'e bak ya.
Masasını götür.
Ömer.
Bebek!
Dikkatimi dağıttı. Melek aldım. Beş melek aldım ya.
Kaçma! Kaçma!
İyiyim.
Kaçma!
Hakkımı kullandım arkadaşlar.
Arkadaş kaçma!
Aslında şimdi kullanmasaydım da iyi olurdu. Mi mi. Aa, biri gitti. Mi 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 mi. Biri gitti.
Bebek altına attı.
İki kaldık. Yukarıdan geliyor. Yerken aa niye hiç bakmıyorsun önüne diyebilirsiniz. Ben normal bir insanım. <laughs> Biri düştü.
Babu!
Oh, tamam kurtardım. Mi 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 mi. Mi. İnşallah hoca bana. Ha bu da güzel bak.
Ha, babu.
W.
Kaçıyor.
Buna bu cinini kullanıyor ya.
Kaçıyor.
Patla. Para da kazanıyor. Bim. Bam. Bam. Şu an hakkımı kullanıyorum.
Böyle bayılırsın baby. Şimdi seni bebeğin altına değiştireceğim.
Yani güzel.
Niye kaçıyorsun?
Ömer
Arkadaşlar şurada bir şey deyin.
kime? Ya bu arada Ömer abonelere abone mi abone abone
Beze. Bebek. Lan bebek. Sen korkunç olursun.
Ömer'in kanalına da abone olmayı unutmayın ya. Ömer
Arkadaş gördünüz mü bebeğin gözleri?
hiç aralık yok yani. Neydi? Aboneler de galiba neydi hatırlamıyorum ama abone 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 arkadaşlar.
Ömer abone.
Aralık yok.
Arkadaşlar tavşan tavşana kızıyor.
Tamam mı? Abi düşecek.
Abi ne yapıyorsun?
Olabildiği için böyle.
Doğru ben şu vereceğiz.
Artık anlaman gerekiyor ya. Yeni de başlamıyoruz. Bunun seviye falan yok arkadaşlar. Ömer'in oynadığında seviye var ama. Onu söyleyeyim. Ne olacak? Şöyle hiç sevmiyorum. İyiymiş tabii. Bak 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 bak. Yukarıdan geliyor.
Through dark corridor.
Bu da böyle basa basa ne olur? Tamam tamam tamam. Yere çöktük. Bir de orada bitsin ne güzel. Hı. Anladığınız gibi. Zeka.
Arkadaşlar T V'yi izleyeceğiz.
yedi dokuz beyin yemişim arkadaşlar. on bir tane yiyorum galiba şey. on üçmüş şey. Ya! Ma. Şu an Ömer seviye kaçtasın?
İk, ikinci gece.
İkinci gecedeymiş şimdi.
Gece de.
Benimkini de izleyebilirsiniz.
Bir şey diyeceğim. Burada niye tavşan çıktı?
Ya.
Tavşan yere düştü.
Sıfır kaldık galiba zamanında. Niye? Bombadan iki kaldık. Miyav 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 miyav.
Aman ya bu tavşan oluyor.
Güzel kutladık.
Ama burayı da kapatayım bari.
Ya bu niye bombalar var?
Babadi momadi bomadi.
Bombalar olmasaydı ne olurdu acaba? Ya da böyle engel falan koysaydınız ya.
Ne alacağız?
Arkadaşlar bu gibi de tuvalette kamera değil.
Bu mu alacağız? Ya! Ah, ah, ah. Beş bin. Yine aldım. Ne kadar da koku da iyi geldi. Mi mi. Meme.
Yok.
Öykü abla video çekeriz. Yani şu an. Ama yok.
Benden ne?
Yok.
Ben kendi tabletimden çekiyorum.
Hayır.
Arkadaşlar.
Hayır. Gitme. Ne yapacaksın şimdi?
Aynen.
Ne yapacaksın?
Biz hep böyleyiz.
Ne yapacaksın?
Tamam.
Ne yapacaksın?
Üçüncü gecede Ömer.
Söyle.
Ay, bakarken dikkat edin.
Ya Bebek.
Görürsün bir dakika ben seni söyleyeceğim.
Bu arada Öykü ablam sana hediye alacaktı. Vazgeçti. Demek ki. Onu söyleyeyim. Biz hep evlerde böyleyiz. Ha. Merak etmeyin arkadaşlar. Hep böyle. Herkes sesi falan çeker ya. Biz hep böyleyiz. Hep. Hep gıda Ömer'den çıkar. <laughs> Hep Ömer'den. Bazenleri Ahmet'ten, Zeynep'ten, hepimizden çıkar. Mama. Düştüm, ne oldu? Ha. Ya düşmeyeceğim.
Arkadaşlar ben dost değil her şeye koyuyoruz.
İyi çekiyorum.
Her şey. Hatta duruşu bile koyacağız. Hatta iki tane duruşu koyuyoruz. İki tane.
Video çektiğim için
Salam da koyalım. Salami pen, salamina pengini koyalım. <gasps> Hani bir tane bir yanlış yanlışlıkla. Arkadaşlar bana yardımcı olmayı unutmayın.
Herkese ölüyorum. Dakika bir gol. Ya. Düzelmeseydin ne olurdu? Hı, zaten öyle. Beş melek aldım. Gece niye çekiyoruz? Lili lili. Bu arada çok bilgili bir şey.
Arkadaşlar yarın da bana bir bir çekiyor, o da bana çekiyor vili vili. O yüzden o yüzden vili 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 çekme kanalı çekeceğim yarın.
O ona ben. Bir sülale de benim. Ben hep böyle. Ben de çekeceğim. Ma.
Tamam mı?
Birlikte ama bili bili çekeceğiz. Karşılık.
Tamam mı?
Mili mili. Erkek.
Çekebiliriz.
Arkadaşlar biz küfür ediyoruz. <laughs> Ben bir, birinden aldım. Erol.
Arkadaşlar şimdi de size çıkabilirim.
Biriktiriyorum. Bu içinden bir şey çıktı. E ben de bir şey alacağım. Toplama. Ben bir şey almak istiyorum ben de. Bir şey de alabilirim tamam. Bu arada bir şey alacağım ben de. Hı? Mi mi mi.
Arkadaşlar şu bebek kızım.
Önden kıracağım. Ne çıkacak? Ya bunun anlamı ne acaba?
Arkadaşlar hiç korkmayın. Bu korkunç bebek zaten.
<laughs> Normal diyor ya.
Normal gibi.
Ama bu arada kediye gelince çok kötü oluyor.
Bebek niye yanında Allah Allah.
Ben kediye geldim arkadaşlar. Evet. Ama kediyi kaçtasın sen?
Üçüncü gece. Üçüncü gece. Arkadaşlar üçüncü gecedeyiz.
Hala. Ama senin sayfasını görüyor. Merak etme sen.
Hiç korkmadık abi.
Bunun anlamı ne? Anlamı. Bak para veriyor. Aa, yirmi beş saatte beleş. Ne güzel, ben bu kediyi çok seviyorum.
Bebek.
Bu da bana hep para veriyor mesela.
Sus.
Kimi yaşayan para verecek galiba. Çok iyi.
Uyudu bebek.
Ne? Yemedim seni.
Arkadaşlar bu ne Allah Allah.
Hmm. Reklamlar mı?
Hı. Arkadaşlar kendine sülale kurdu. Hadi öperim onu, öperim. Mua, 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 mua.
Benim kuzenim var arkadaşlar. Ömer kuzenim daha doğrusu. Aa, üç kişi kaldı. Ben tamamen öleceğim galiba. Mama. Benim kuzenim var tamam mı? Kadir var tamam mı? Oh mama. Ha, önüne bırakırsa tabii ölürüm ya. Ne olacak? Şişeceğiz. Aa, şişme de güzelmiş. Mama. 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 Şişemiyor.
Arkadaşlar korkmayın, hiçbir şey yok, ben varken korkmayın.
Aa, öldürdüm ya. Kendimi bilerek öldürdüm. Ne zaman bırakacağını iyi biliyorsun. Arkadaşlar. Şuraya bırakacağız çekelim.
Be
Tamam orada bırakayım.
Bebek içimizden mi geçti, donumuzdan mı geçti?
Tamam. Dış. Ya. Sen meraka geleceksin asıl. Ben oraya kadar geldim. Arkadaşlar video çekmedim ama oynadım. Ömer biliyor, Ahmet de biliyor. Onun kanalında. Aa, hangisine gideceğimi bilmiyorum. Tamam. Para bırak tamam mı? Biri ölsün sen bana para bırak. Ne güzel. Ben hep öleyim sen de bana hep para ver. Ha, o da karşılık. Ne güzel. Miau!
Öldü biri. Şu an altı kişilik oldu.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Sıfır. Öleceğim.
You have one new client message.
Öleceğim. Ne bu?
Oh, hello, it's Casilda from apartment ten.
Biri mi geliyor buraya? Her zaman. Ölünce geliyor galiba.
Oh, thank you for the last sitter.
Ana bu çok güzel bak.
They went down a treat.
<laughs>
<laughs> I'm off to a concert tonight.
Ben bugün çok Ben bugün çok iyi gidiyorum ya.
Someone pop over and check in on my little prince. I'm sorry it's so last minute.
Mi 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 mi.
Take care. Thanks.
Düşerim tabii oradan da. Düşmezsem helal ya. Ama. Ma. Ma. Ma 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 ma. Hepsini öldürme hakkı.
Yukarıda olabilir abi.
Mi.
Yukarıda olabilir.
Mi.
Çünkü o bebeğin yatağı orası.
Mi. Mi. Öleceğim, öleceğim. Biliyorum, öleceğim.
Avşan nereye?
Öleceğim. Melek. Aa, ha. Bekle. Yani Türk Türk. Ben ben hiç onu sevmedim yani. Bu seriyi bitirsem bir şey geliyor arkadaşlar. Yani kafaya bak dümdüz. <laughs> Ya tamam da. Ha iki tane bırak. Ama çok para bırakıyorum be. Aga be. <laughs> Güzel güzel ya. Benim sesim böyle duymadınız değil mi?
Arkadaşlar.
Normal. Yani ben hiç böyle uzun bir video çekmedim. Asla da çekemem. Ay düşüyordum. Ha üçüncü. Öbüm patladı. Öbüm. Ha. Bak çekemem şimdi. Ömer ya. Nasıl gidiyorsun videolara?
İyiyim.
Düşeceksin sen. Beni öyle heyecanlandırıyor musun? Kaldım değil mi? İki mi kaldım? Ha. Bu ne? Buna ne yapacağım şimdi? Buna anlamı ne? Ana ölmüyor ama. Ha, bak bunda bunda da ölmüyor. Ne güzel. Rahatım ya. Mi mi. Ölmüyor. Ana ölüyormuşum. Ama araba çarptı. Aslında ya. Araba.
Bebek.
Bir ölünce mi böyle?
Bebeği yakalamam var.
Sen niye benim önümde geliyor? Mion da arkamdan geliyor.
Arkadaşlar bebeği yakalama başarısız tutacakla güzel ben bu kağıtları koydum.
Ben hiçbir şey anlamadım. Anlattığımdan bile bazen neden? yirmi beş tamam. yirmi beş lazım. Ben de hep bakayım ya. Şu an iki tane lazım. Ve iki beyin toplasam yeterli.
Bebek seninle alakalım yok benim.
Bir kişi toplasam da aslında yetiyor ya. Düşün.
Hmm, bu yanlıştı. O diğeri neredeydi?
Şu an bir beyin geldi bitiyor aslında oyun da.
Yalan olsun. Ömer nasıl gidiyorsun?
İyiyim. Senin?
Benim de iyi. Bir kutuyu bitireceğim galiba. Bugün bitiriyorum. Bunda hiç seviye yok arkadaşlar. Bunda yok. Ama beyin toplama var. Bunda para falan veriyor. Bakın. Paralarımı görebilirsiniz kırmızılardan. Normal. En çok kırmızı mı var?
Arkadaşlar şimdi şarkıda aa bebek kuşu var.
otuza getirmem gerekiyor. Ben otuz diyorum. Sahildeyim. sekiz yetiyormuş aslında. Ben de biraz saf biri olduğum için. Ha, para para. Ne çıkacak? Ya suyu da hiç sevmem ya. En sevdikleriimden biri. Çok zor. Böyle her çıkalım. Ne varsa. Ama kaç kesin düşecek.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Oradan tabii düşüyor.
Bana söyleyin.
İyi. Ben çok toplamışım.
Arkadaşlar nasıl yok?
Bunu oynayan varsa biliyorsun şimdi. Hatta YouTube'un varsa. Onları niye attım ki bana? Yani. Ama atamıyorum şu an. Yani video çekiyorum şu an. Hmm. Ha ha. Ne zaman bitireceğim belli olmuyor. Aa! yirmi beş gerekiyor <laughs> böyle. Şu parayı ben alırım. Şu iki beyin gerekti ya. Şimdi patlayacak. Para verecek şu anda. Toplama. Nerede başlayalım? Tamam. Şurada biter. Yok şurada. Tamam. Ama beynim bitti. On, on iki gerekiyormuş. Gel. Süper mavi hap. Mavi ne yapacağım? Para çıktı. Para. Ömer paralar çıkıyor bana. Para yine. Ana para çıktı Ömer bak. Para ver. Diyeceğim. Tamam. Şu an bayağı bir beyin aldım. Beyin mi aldım, ne yaptım ben? Şimdi bırakacak orayı. Ay bıktım ya. Yoruldum rum rum. Yani beyin demek. Yani insan demek.
Arkadaşlar böyle bakın.
Yani yedi kişi demek istiyor ya. üç yüz. Ben şu sepeti nasıl kazandıysam. Yani galiba bir şişe bastım.
Arkadaşlar güçlü kapılıyım.
dört yüz. Şu an böyle yerinde duran. Ha, ha. Sen de mi yedin? Doğru bu. Zekalı. Aa, düştü. Para ver. Herkesi öldürürüm ben sana para. Öykü ağlama ağlama. Sinirlenme yani. Onu söyleyeyim. Hayır. Ana. Hepsi miydi? Bakayım. Tamam. Hı. Oy. Onu çok seviyorum ya. Bu en sevdiklerimin arasında. Onu söyleyeyim.
Ne oldu? otuza getirdim ya. Hakikaten ya. Kaçta bitiyor bu? otuzda bitiyor galiba. Bak. Neyse işaret. Affedersiniz. Ben şu an nereye?
Ben gidiyorum.
Eve mi?
Gidiyorum.
Yok ben gelirim.
Arkadaşlar burada buradaki şifreyi bilen var mı? Hemen yorumlara atsın. Şu muydu lan? Sus bebek sus. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. İnşallah abone like atmayı unutmazsınız. Görüşürüz.